Kızlar yine çok şık, bir o kadar da çok rahat bir elbise stoklarımızda olacak. Önce kumaşından bahsedelim. Çok güzel, tok ve yumuşacık, full esnek dokusuyla içinde kendinizi çok rahat hissedeceğiniz, gerçekten bayıldım elbisenin rahatlığına. Böyle kalıpları her zaman bulamıyoruz. Lütfen bulmuşken kaçırmayın diyorum. Şurada küçük bir pencere detayımız var. Asla derin değildir. Şurada farklı bir yine detay oluşturmuş elbisemizde. Yine şu kısımlarda omuzlarımızda bir apolet detaylarımız var. İki omuzumuzda da mevcut. Kalıbı çok güzel, rahatlığı çok güzel, boy uzunluğu çok ideal. Yine zamansız bir elbise. Yine altına sandaletlerinizle, topuklularınızla, çizmelerle, her şeyle kombinleyebileceğimiz kalıbına, duruşuna bayıldığım elbiselerden bir tanesi oldu. Siyah rengimizi ekliyoruz web sitemize. İki yanımızda cep detaylı, onu da belirtelim. Arkadan da duruşunu gösterelim. SML ve XL bedenler üzerindeki small beden. Herkes kendi bedenini alabilir. Çok rahat edeceksiniz bu elbisede. Web sitemize siyahını ekleyelim. Bir rengimiz daha var. Onu da